Arkadaşlar bugün tırnak sıralıyoruz. Ee, video başlamadan oldu. Şimdi tırnak sıralayacağız. Ee, iyi. Şey koydum ben bunu. Bu da iyi bence, iki ya. Daha iyileri de gelir. Yok ya, ne be. Aa, bu iyi. Dört. Ay, bire bu koyulur işte ya. Ama bu geldi. Gelmedi mi? Geldi. Neyse. Ya. Ya. <laughs> Gerek yok. Bir daha yapacağım. Bu en kötüsü öğrendim şimdi. Bu en iyisi. Bu evet, o siyahlı iki kere çıktı ya ama bu çıkmadı. Siyahlı tırnağın yerine bu çıkacaktı. Bu üç. Ay çok kötü. Bir de bu da çıkmadı değil mi ya? Çıkmadı bu da. Üç demiş. Üç mü demiştim ben? Yok, gerek yok şimdi. Karıştırmayalım. Altıya. Evet. Hak ediyor altıyı bu da. Tamamladık. Güzel oldu bu sefer.